Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber birlikte arkadaşlar Beyaz Mecha Bo'la oynayacağım arkadaşlar. Beyaz Mecha Bo arkadaşlar nasıl bir kostüm? Gerçekten çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar like. Bu arada bu videoyu arkadaşlar 20 abone özel çekiyorum. Evet. Hemen bu arada atışları bu karakter, bu kostümün yani arkadaşlar değişik. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Birbirlere karşı yakınlaşan evet, biraz şans yok. Şuradan oyuna devam ediyorum arkadaşlar. Yani Mecha Bo kostümünü tanıtıyorum. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Siz de 10.000 yıldız puanı biriktirip alabilirsiniz arkadaşlar. Bundan önceki video biraz saçma bir videoydu ya. Neden hep robot bana geliyor ya? Benim ne zorum var seninle ya? Ha, bana gelmiyor şimdi. Çok iyi. Mayın açın. Bu arada mayınlar da değişik he. Yani bayağı bir güzel yapmışlar arkadaşlar. Bunları önceki yaz yapmışlardı hatırladığıma göre. Aynen önceki yaz yapmışlardı bunları. Hala beni kesmeye çalışıyor arkadaşlar. Saçma sapan. Evet, beni hala öldürmeye çalışan bir insan. Zaten öleceğim. Daha ne istiyorsun bilmiyorum. Yani daha ne isteyebilirsin ki? Evet arkadaşlar, yani gerçekten bunu bir sürü haritada deneyeceğim arkadaşlar. Savaş topunda deneyelim. Nasıl bir kostümmüş bakalım. Yanımızdakiler Crow ve Barley. Barley ve Crow çıkması. Ama Crow zaten canı. Evet. Tamam. Tuttuk hemen. Onu tuttuk, tuttuk, tuttuk. Şuraya bir tane açtım. Evet. Şurayı koruma altına alıyorum topu. Çok iyi. Keşke ikinci aksesuarı tuzak telini alsaymışım ya. Hop şöyle koruma altına alayım. Tamam. Tamam. Bu arada mayınları da değişik. Yani söyleyeyim. Ben bunu söyledim değil mi? Evet söyledim. <laughs> Hatırlıyorum arkadaşlar. Söylemiştim bunu. Hemen şöyle ulti doldurmak için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Biz burada doğuyoruz. Onlar da burada doğuyor. Oo, yere. Gol. Bir dakika arkadaşlar, bu gerçek YR mi? Gerçek arkadaşlar söyleyin. Fake mi diye bakacağım arkadaşlar.
YD ne? YD ne ki? Oo, bu arada önü açtık. Arkadaşlar ben YD ismini bir yerden duymuştum. Siz biliyorsanız arkadaşlar çok yani bana söyleyin biliyorsanız. Evet. Tamam. Tamam, bu çok iyi arkadaşlar. Hemen şuradan Barley'e pas veriyorum ve kendime bir tane totem açıyorum. Burası tamam. Evet. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır Crow, hayır Crow, hayır. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Devam, savaşmaya devam. Pes etmek yok, pes etmek yok. Hayır ya, tam atacaktım mayını. Bak bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. İzin vermiyorlar. Neden ben de bilmiyorum. Evet, şu an bayağı bir hastaneye kaldı ve yeniyoruz arkadaşlar. Tamam, Frank bayağı bir mayına vurdu. Wow. Hemen şuradan bir tane ve YD gol attı. Maç buna. Evet arkadaşlar, yine arkadaşım davet ediyor. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Beyaz Mekabo'yu denemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar nerede deniyoruz? Tabii ki de arkadaşlar yılan çayırında deneyeceğiz. Yılan çayırım. Bu harita çok ödül avında çok bilinen ve çok eski bir harita arkadaşlar. Bu videoyu bir like gelin arkadaşlar. Evet. Evet. Tamam, bunu aldı olur. Olsun, adamlar bize şey aldı. Nani? Nani? Neden internet kötü ya? Çok kötü internet. Ama Piper işte bu, tamam. Attım mayını. Oo, çok iyi, çok iyi oynuyorsunuz. Tamam, buradan bekleyin. Burada bekleyin. Burada bekleyin, gelemezler buraya. Burada bekleyin. Çıkmayın. Tamam, ben yine koruma altına alıyorum şurayı. Arkadaşlar yani ne bileyim. Güzel yani arkadaşlar. Oo, oo, oo. Sen nereden çıkıyorsun ama? Sen nereden çıkıyorsun ama? Sağdan geliyor. Tamam. Oo, sağdan geldi. Tamam, ışınlandı ve arkadaşlar kesin. Bunlar niye çirkin bir şey oldu ya? Sağdan geliyor. Tamam. Evet, hemen bu linki deneyelim. Çok iyi oynuyoruz şu an.
Vurmuyoruz ya. Oo, Nani fena vurdu. Bizim Nani, iki tane Nani var şu an. Şurada olabilir. Bak. Buralarda. Buralarda olduğunu biliyordum. Tamam. Çok iyi. Etrafta çok kimse var. Mecburen bitirmek zorundayım. Yani mecburen arkadaşlar bittiler. Evet. Hadi. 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 Kendimi böyle koruma altına aldım. Tamam. İşte bu. Arkadaşlar. Bu soygunu da aldık. Hayır hayır dur sakın. Hayır. Sakın. Sakın. Yanlışlıkla ödül avında tekrar girdim arkadaşlar. Aa, yanımızda Tara var. İnşallah aksesuarı vardır. İnşallah aksesuarı vardır. Colette, Colette. Hayır Colette. Colette. Burada yeni çıkan yıldız karakterimi size göstereceğim. Ve bir tane açacağım. Bekle bu, bekle bu. Tamam, tamam. Sakin olun, sakin oynayın. Biraz güzel oynar mısınız ama ya? Arkadaşlar, yani bir dakika ya. Ve arkadaşlar artı 16. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bomba kanyonu soygunda deniyoruz. Mecha Boy arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu Mecha Boy'a özel arkadaşlar. 6 like gelir mi arkadaşlar? Gelirse çok mutlu olurum. Bomba kanyonu. Evet. Haritalar çok güzel. Yeni güncellemeyle beraber geldi. İki tane beyaz. Oo, güzel. Kabuğların savaşı. Tamam, benim Mecha Boy yine yeniliyor. Oo arkadaşlar orada yani yenilmemem güzel oldu. <laughs> Hasar yemedik. Hasar yedik yani. Şurada beyaz Mecha Boy var. Ve ben atıyorum bunu. Gelmeyin, gelmeyin. Neden oraya attım ki? Keşke şeyi atsaydım. Kalenin önüne. Hayır. Of of. Çok fena hasar yedik. Çok fena. Tamam. Ah, işte bu tamam. Nita, Nita. Nita, Nita. Evet. Atıyorum şunu. Attım. Hayır. Ya bir ama 2 dakika durur musunuz? Allah'ını seviyorsanız ya. Sadece mayınla ne kadar vurabilirim? Sadece mayınla ne kadar vurabilirim yani?
Of. Sadece mayın ne kadar vurdular ya. Allah Allah Allah. Dur, çok vurdular. Çok vurdular. Çok vurdular. Bir ben bir iki dakika şuraya bir tane mayın atabilir miyim? Abi vuramadın mı? Ne oldu? Bir vuramadın mı? Hemen şuradan ben vurayım arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Beyaz mecha bo olsa size nasıl bir kostüm? Siz de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.